Ekmek düştü, delirdiler. Korkuyorum arkadaşlar bunlardan. Ekmeği birisi kaptı. Yemeye çalışıyorlar. Sen niye yemiyorsun horoz? Horoz arkadaşlar. Lan. Horoz gibi tavuğun üstüne çıktı. Bunların üçü tavuk, bu horoz. Bak büyüyünce sen de bunlara yumurta çıkaracaksın. Sen çıkarmayacaksın ama bunların üstüne basıp yumurta çıkaracak. Aman ekmek kimde? Bakma yavrum. Ekmek şunda. Üstüme fırladı. Ekmek birisinde az kalmış. Bunda. Bunda. Yere düşürdü. Yok ağzında. En büyük, en büyük tavukta. Yerdeki ekmekleri yiyorlar. Ekmek şu an en büyük tavukta. Ekmek paçalı tavuğa geçti. Paçalı tavuktan Hayriye'ye geçti. Hayriye var arkadaşlar. Lan ne atlıyorsun? Atlıyor arkadaşlar. Onlara birazcık şundan vereceğim.